Atıf, anlatacak mısın artık? Nedir bilmem gereken şey?
Bu söyleyeceklerim çok hoşuna gitmeyecek ama.
Atıf, germe beni lütfen.
Delillerin birçoğu gösteriyor ki Fırat Kazan da bu işin içinde. Bu Sermet, Hikmet, Erol Bey'in bulunduğu çetenin içinde.
Ne?
Ya yanlış anlamanı istemem ama dosyaların hepsi orada. Burada her şey belgelerin içinde var, bakabilirsin. Yani neredeyse bütün bankacılık işlemlerinde Fırat'ın imzası var. Al bak. Bak. Sen rahat rahat onlara bak, ben biraz yatacağım. Sana da şuradaki odayı hazırlattım. Tamam?
Dur, dur yapma. Fırat. Senin hemen gitmen gerekiyor.
Neden?
Babam geliyormuş, Ümmü mesaj attı. Sarhoşmuş falan işte, benim ortalığı toplayacağım, çeki düzen vereceğim falan.
Emin misin?
Anlamadım. Nasıl bir soru bu şimdi?
Telefonunu ver. Anlamalıydım. Her şey gözümün önündeydi.
Bunca zamandır. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Dünyadaki en nefret edilen babanın bile bir krallığı vardır çocukların içinde. Başınıza nasıl bir iş aldığınızı gördünüz mü?
Nasıl bir iş almışız abi? Sen düşün asıl onu. Adam sana da kafayı takmış. Her an başına bir şey gelebilir.
Bana bir şey yapamaz o, sen merak etme. Ben varken Narin'e de dokunamaz. Bence sen kolla kendini. Senin pisliklerden uzak durman konusunda kaç kere uyardım ben? Ha? Bak senin yüzünden gencecik bir çocuk hayatını kaybetti. Mutlu musun? Seni kim koruyacak bu saatten sonra?
Kimsenin korumasına gerek yok. Polis hepsini içeri aldı. Prosedürler yerine gelince Erol'u da içeri alacaklar. Kimden korkmam gerekiyor? Senden mi? Tehdit mi ediyorsun beni? Narin görüyorsun, şahitsin. Fırat Kazan beni bayağı ayaküstü tehdit ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.